Evet. Uno'yu kullanarak Pro Mini'yi programladım. Şu LED panelimin programını attım içine. LED panelimde bir tane pot var. Bir tane MOSFET var. Bir de Pro Mini var. Başka bir şey yok. Potu kullanarak MOSFET aracılığıyla LED panelimi yakıp söndüreceğim. Şöyle. Evet. Bu biliyorsunuz benim uçak panelimin LED'i. Ekran LED'i. Şöyle. Tabi bu daha yarısı. Öteki yarısını da önümüzdeki seneye bitirmeyi düşünüyorum. Şöyle kısaca şöyle bir şey olacak. Şöyle yapalım. Şimdi biraz daha aşağıya eğelim. Evet, şu ışığı da sanırım söndürürsem iyi olacak. Evet, aşağı yukarı böyle bir şey olacak. Tabi bittiğinde daha güzel gözükecek. Böyle elle tutmayla pek olmuyor. Evet, şöyle. Evet, şimdilik bu kadar.